سبحان ربنا رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له يوجاء قيما لينذر بأسا شديدا من هو يبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاء للملائكة رسل الأولي أجنحة مثنى وثلاثة ورباع يزيد في الخلق ما يشاء إن الله على كل شيء قدير سبحانك لا أحصي سلام عليك أنت كما أثنيت على نفسك عز جل وجل ثناؤك ولا يهزم جندك ولا يخلف وعدك ولا إله ديرك. والصلاة والسلام على رسولنا محمد وآله وصحبه أجمعين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد في أول دعائنا وصل وسلم وبارك على سيدنا محمد في أوسط دعائنا وصل وسلم وبارك على سيدنا محمد في اخر دعائنا اللهم صل على سيدنا محمد النبي الامي وازواج امهات المؤمنين وذريته واهل بيته كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد اللهم انا اسالك بان اشهد انك انت الله الذي لا اله الا انت الاحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد اللهم انا نسألك بان لك الحمد لا اله الا انت المنان بديع السماوات والارض ذو الجلال والاكرام يا حنان يا منان يا بديع السماوات والارض يا ذا الجلال والاكرام يا حي يا قيوم قلب حي قيوم الحشم عبد القدوس اسالك يا الله يا هو يا رحمن يا رحيم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والاكرام وإلهكم إله واحد لا اله الا هو الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم قل اللهم ما مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير انك على كل شيء قدير هو الله الذي لا اله الا هو عالم الغيب والشهاده هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا اله الا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العظيم الجبار المتجدد الخالق البار المصور له الاسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والارض وهو العزيز الحكيم Ya İlahel Alemin ve Ya Ekremel Seni senin Kur'an'ındaki senalarla sena etmeye çalıştık. Zira seni sen ancak sena edebilirsin. Yine Habibi Edib'in dilinde kendisine selam selamı, onun söylediği sözlerle arz ettik. Dergâhine ve hadiyetine kabul eyle. Ya Rabbi Habibi Edib'in bize şunu haber ver. Senin mübarek isimlerin arasında İsmi Azam'ın vardır. İsmi Azam'la kim dua ederse onu kabul ederim, ferman ediyorsun. İsmi Azam olarak Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in rivayet ettiği şeyleri toplu olarak dergah ı okuyarak dualarımızın kabulununa bağlıyoruz. Dualarımızı makbul eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin ve Ya Ekremel Ekremin. Bir sene işlediğimiz masiyet, irtikap ettiğimiz hatalardan bıkarak, usanarak, bayramdan bayrama dergah-ı gelerek burada dertleşiyoruz. Senden başka dertlerimize derman olacak, bulunmadığı için senin huzuruna geliyoruz dertlerimizi senin üzerinde döküyoruz. Bunları yaparken yine senin ifadenle, senin Kur'an'ın ifadesiyle peygamberlerin dilinden öğrendiğimiz şeylere dayanıyoruz. İnnemâ eşkûbetli ve hızlî ilallah diyorlar. Kalbimiz kırık ise, masiyet isek, hissiyatımız sönmüş ise, kafamız başka tarafta kullana kullana işe yaramak hale gelmiş ise, bu halimizi sana şikayet ediyoruz Allah'ım. Nefsimizi sana şikayet ediyoruz Allah'ım. Ben nefsi halimi sana şikayet ediyorum. Senin ihsan ettiğin lütuflarla mağrurlanan nefsi emmaremi, masiyete inhimak eden nefsi emmaremi, günahlardan bıkıp usanma bilmeyen nefsi emmaremi, Kur'an anlamayan nefsi emmaremi, şeytana karin olan nefsi emmaremi, hakikati Ahmet'i aleyhissalatu vesselam'ı müdrik olmayan nefsi emmaremi, devamlı olan ruhubiyetine ve ezeli olan ruhiyetine karşı muvakkaten sana kulluk yapan nefsi emmaremi, ebedi kulluğunu idrak edemeyen nefsi emmaremi, dünyanın zevk ve sefasına dalan ahireti unutan nefsi emmaremi, cennetin nimetlerine karşı gözü kapalı nefsi emmaremi ve bütün şeytanları onların şer ve şerarelerinden ötürü nefsimi sana şikayet ediyorum ya Rabbi. Bütün müminlerin dertlerine devalar ihsan eyle ya Rabbi. Derdinle beraber dertlerine devalar ihsan eyle ya Rabbi. Hakiki iman ve hakiki salahı ihsan etmek suretiyle aziz ve bahtiyar eyle ya Rabbi. Ya ilahel alemin ve ya ekremel ekremin, sen esbab tahtında işlerini icra ediyorsun. Rububiyet ve icraatına esbabı perde yapmışsın. Biz o esbaba tevettür etmeden, senin İslamiyet'i gönlümüzde ihya etmenle bizi güldürmene hafif ediyoruz. Halbuki sen bunları esbabla yapıyorsun. O esbaba tevessül ve mübaşerete bizleri muvaffak eyle ya Rabbi. Ya i̇lahel alemin bütün felaket, bütün denaat ve şenaatlere rağmen kapımızdan yaktığın ezeli ve ebedi Kur'an şu ve Kur'an müşuresine olup ondan bir hakkın istifade etmeye bizleri muvaffak eyle ya Rabbi. Sen ümmeti Muhammed'in sen insanları affetmek için çeşitli vesileler ortaya sürüyor. Onları affetmek için bahaneler ortaya vaz ediyorsun. Senin vaz ettiğin bu vesile ve bahaneleri değerlendiremiyoruz. Sen onları değerlendirmeye muvaffak eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin ve Ekremel el açıp da senin huzuruna gelecek halimiz yoktur. Gönül açıp da halimizi sana arz edecek halimiz yoktur. Bütün senenin bütün eyyamı mahsiyet içinde geçmektedir. İbadet-i taatımız yoktur, olanları riya içindedir, gösteriş içindedir, alay içindedir. Hepsi böyle olmasa bile çoğu böyledir Allah'ım. Binaenaleyh bu vaziyette senin huzurunda ellerimizi kaldırırken utanıyor ve hicap ediyoruz ama ellerimizi başka tarafa çevirecek bir yer bulunmadığından ötürü yine sana ellerimizi kaldırıyoruz. Sana kalkan ellerimizi boş çevistir mi Allah'ım? Bu milletin ellerini geriye boş çevistir mi Allah'ım? Bizi affetmekle bayramı bayram eyle Allah'ım. Kerem-i Lutfunu yar etmekle bayramı bayram eyle Allah'ım. Kalplerimizi sana tevcih etmekle bayramı bayram eyle Allah'ım. Ya İlahe'l-Alemin ve Ya Ekrem'el-Ekremin bizim saadet ve selametimiz için sen ayetü beyinatın ve bizleri tenbir ve inşaat ettin. Peygamberin bu uğurda katlanmadı, ıstırap kalmadı. Hayatı bizim için ıstıraplarla geçti. Şu anda da ümmetin dertleriyle bilgi kapında yatmaktadır. Huzuruna gittiğimiz zaman, huzurundan uzak kaldığımız zaman her halükarda o nebi Ümmi, o çok yüce, şerefli Peygamber Aleyhisselatu Vesselam'a karşı hayatımızın her anı, her dakikası, her saniyesi hata, isyan ve edeplerle doludur. Sen o Peygamber aleyhissalatu Vesselam'a liyakatlı ümmet olmaya da bizleri muvaffak eyle ya Rabbi. Kur'an-ı Muhyüsü'l beyana halis cemaat olmaya muvaffak eyle bizleri ya Rabbi. Peygamber aleyhissalatu Vesselam ağlatma ya Rabbi. Onu dilgir etme ya Rabbi. O mahzun devletini hayatta iken yaşamıştır. O ağlama faslını bitirmiştir. Onun kış mevsimi ve sonbahar mevsimi geçmiştir. Ama biz o kış ve sonbahar mevsimini yaşamadan, bir iş var bekliyoruz esbabına tevessül etmeden, yolları açmadan çağlayanlar bekliyoruz, esrafı sulamadan yeşillikler bekliyoruz. Ama bunlar senin rahmetinden, senin kereminden bulan şeyler ve senin kudretinle yapabileceği şeylerdir. Sen bizi meccanen affeyle ya Rabbi ve bunları bizlere lütfeyle ya Rabbi. Ya ilahe alemin arada sırada senin huzuruna geliyoruz. Belki çoklarımız bayramdan bayrama ancak seni hatırlayabiliyoruz. Sen nimetlerinde her an bize kendini hatırlatıyorsun. Kainattaki hadiselerin tarrasalarıyla kulaklarımızı çatlatır üzerine Allah dedirtiyorsun. Hz. Muhammed dedirtiyorsun. Kur'an dedirtiyorsun. Ama gaflet bizi öylesine işgal etmiş. Öylesine gaflet içindeyiz ki huzuruna geldiğimiz zaman da uyuyoruz. Burada dahi esmiyoruz. Burada dahi sana müteveccüh olamıyoruz. Senin huzurunda uyumak ne büyük bir cinayet. Senin huzurunda esnemek ne büyük bir gaflet seni idrak edememenin ifadesidir. Sen bu gafil gönülleri ikaz eyle Allah'ım. Sen bizi iddiadan duaya irca eyle Allah'ım. Sen bizi davadan acz ve fakra irca eyle Allah'ım. Büyük iddialar arkasında olmadan bizleri masum ve mahfuz eyle Allah'ım. Bu işin mahfuzu olan en kenter muhafızlarından eyle Allah'ım. Ya Ekrem Ekrem'in ve Ya Erhamer Rahim'in ve Ya Del Celal ve El bu tabirler ve seni anan Habibi Edibin Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam işte bunlar duaların ortasında akırında söylenirse sen o duayı makbul edersin diyorsun. Habibi Edib bize bunu talim ediyor. Esma-i Hüsnan'ı şefaatçi yaparak i̇şte Esma-i Hüsnan'ı istikametinde kâin ve daim etmeni biliyoruz. Kâin ve daim eyle Allah'ım. Esma-i Hüsnan'dan hissedar olanlardan eyle Allah'ım. Hakiki insanlar ila ila Allah'ım. Şamil müminliğe ila ila Allah'ım bizi perişan etme, dayanamayız Allah'ım. Hele iman cihetiyle hiç perişan etme, hiç dayanamayız Allah'ım. Zaten dört açıdan beri gele gele yığıla yığıla üzerimize selakül ettik, dalaletler karşısında sesimiz soluğumuz kesildi. Tıpkı benim kurakta sesimiz soluğumuz kesildiği gibi sesi soluğu kesilmiş halkı yüzdürüyor bir şefaatlerdir. Sen hidayet eyle Allah'ım, merhamet eyle Allah'ım. Sen kendini Kur'an-ı Kerim'in 115 suresinin içinde ve başında Rahman ve Rahim olarak size tanıttırıyorsunuz. Biz de öyle tanıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim ile işe başlıyoruz. Rahmaniyet ve Rahimiyetine defalet ediyoruz. İşte o mübarek iki isme bizleri bağışlar, bize merhamet eyle Allah'ım. Bizim günahlarımız cihetiyle değil Allah'ım. Bizim mükellefiyetlerimiz cihetiyle değil Allah'ım. Senin bize olan muhabbetin cihetiyle bizi affeyle Allah'ım. Senin bize lütfun olması cihetiyle bize affeyle Allah'ım. Adaletinle muamele yapma Allah'ım. Eğer öyle muamele yaparsan hepimiz kahyaya gittik demektir Allah'ım. Hepimiz battık demektir Allah'ım. Hüsvayet ve maçın eşitirle Allah'ım. Allah'ım sana malumu ilam olur. Senin huzurunda bu sözleri söylemek terbiyesizlik olur. Küstahlık olur. Ama Habib edibin dua ettiği için dua ediyorum. sana halini arz ettiği için arz ediyorum ya Rabbi. O dertlerini şerh ettiği için şerh ediyorum ya Rabbi. O bin bir isminde sana yalvardığı için yalvarıyorsun ya Rabbi. Yoksa sen içimizi dışımızdan, dışımızı içimizden neyi biliyorsun? Halimize bak ya Rabbi. Perişaniyetimizi görüyorsun ya Rabbi. Sana malum ilan, zahir olan ishar etmenin manası yoktur. Bize merhamet eyle Allah'ım. Bitmiş şu cemaate merhamet eyle Allah'ım senin rahmetinden mahrum kaldıklarından ötürü şak şak olup yarılmış kalplere merhamet eyle Allah'ım. Sönmüş hislere merhamet eyle Allah'ım. Ölmüş kalplere merhamet eyle Allah'ım. Belaletin müzakeresini yapa yapa, felsefenin müzakeresini yapa yapa, Allah'tan uzaklaştırıcı şekilde formülleştirilmiş ilimlerin müzakeresini yapa yapa, sana karşı yabancılaşmış, yabancılaşmış bütün etkara merhamet eyle Allah'ım bileklerini sana arz etmeye, bilenmelerini senin kapında yapmaya, sana dehalet etmeye muvaffak eyle Allah'ım. Ya Ekrem'el Ekrem'in ve Ya Rahim'in. Sen kısa sözlerle de yapacağını yaparsın. Ama senin huzuruna safi gönüllerle gelmiş olanlar olur. Onlar ellerini kaldırırken ganimet fırsattır diye ben de ellerimi kaldırıyorum. Onlara ataya, istifaniyede bir şeyler verirken belki bana da merhamet edersin diye ellerimi kaldırıyorum. Ve evet, huzurunda sözü Sadece sana çok dert yapmak için uzatıyorum, beni mazur ettir Allah'ım, da mazur girenler. Bizi affet Allah'ım, onlar zalaletteler ya Rabbi, doğruyu bilemiyorlar ya Rabbi, doğru yola sen hidayet eyle Allah'ım. Senin Celil surende hidayete bizi ulaştırmanı, hidayet etmeni baştan diledik. duanın başında diledik, bizi hidayet eyle Allah'ım. Peygamberlerin yoluna, Sıddıkların yoluna, Velilerin yoluna, Şehitlerin yoluna, bütün liyakasızlığımıza rağmen başını Emr-i Bimali Şerif'in ayaklarına koyan büyük velinin dediği gibi sadece onların arkasında işte öyle olacak ve kalbuhum bahsidun zira'i <laughs> bir vasit Sahabinin arkasında hav hav diyerek koşmak üzere bizi hidayet eyle Allah'ın. Kur'an adına ilk sözü, en tonlu sözü, en can alıcı sözü, en hayat vahş olan sözü Resul-i Ekrem devrinde sallallahu aleyhi ve sellem. Önce o, o dediğimiz zaman senin tarafından da ve şer tarafından da anlaşılan ifadesine ve kendisini idrake muktedir olamadığımız o senin nurundan yarattığı Hz. Muhammed aleyhisselatü vesselam o kendi nuruyla ve nuruna tam mahkez olan kalplerinde mahkez bulunan ashab-ı kiram sayesinde sen Kur'an'ı neşrettin, sen Kur'an'ı aleme kabul ettirdin. Sen Kur'an hükümranlığı kurdun. Sen Kur'an karşısında alemi dize getirdin. Sen Kur'an sayesinde ümranlar kurdurdun. Şimdi her şey yıkıldı. Her şey harabeye döndü. Her şey bitti. Bütün mumlar yandı. Tahtaya da yandı. Bizim de canlarımız kıtlığa geldi. Bitmek üzereyiz ya Rabbi. Habibi Edim'in Arap yarım adasında yeter. Atını biraz da bu tarafa doğru sürsün. Dokuz atı dörtleri evine hizmet etmiş bu cemaatı da yürürsün. Arkasından yeniden şahlanalım. Bura benim şahsenim derken adını her tarafa götürelim. Adına kurban olayım Allah'ım. <laughs> bitirirsem böyle bitir ama başka türlü bitirmezler. <laughs> <laughs> Sağlığımızı da affet Allah'ım. Şu terbiyesizliğimizden ötürü mahvet ben. Biliyorum ki sen bana ve cemaate şah daha yakın. Kalbi ateşlerimizi biliyorsun. Şu temiz hissiyatın burcu burcu yukarıya doğru, doğru çıktı. Ve bütün şu mübarek Anadolu'da ellerin sana kalktı. Gönüllerin sanım teveccühü olduğu şu dakikalarda cemaat-i müslüminin duasını makbul eyle ya Rabbi. Bayramı hakkımızda müteyemmin ve mübarek eyle ya Rabbi. Bütün ehli dalal etkabil islah olanlar hidayet eyle ya Rabbi. Bütün ehli küfre iman ve Kur'an'ı göstermeye bizleri muvaffak eyle ya Rabbi. Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı tanımaya muvaffak eyle ya Rabbi. Açtığımıza göre değil ya Rabbi, kudretine göre muamele yap ya Rabbi. Bakrımıza göre değil, binana göre muamele yap ya Rabbi. Dişliğimize göre değil, her şey olmana göre muamele yap ya Rabbi. Zerre iz fakat ummanlar senin nezlülüyetinde çağlamakta. Elimizde bir kaşık sermayeye var ya yok ama bunu senin ummanlarına atıp örfane yapmaktayız. Bizi ummanların içine katarak, karıştırarak, kendi varlığın senin rızan içinde bizleri iki şeyle ya Rabbi. Kendi şahsi isteklerimizi söndür ya Rabbi. Beşeri kaprislerimizi öldür ya Rabbi. Nefsani isteklerimizi söndür ya Rabbi. Bizi zatında fane ile ya Rabbi. Kur'an'da fane ile ya Rabbi. Habibi edibinde fane ile ya Rabbi silinsin bütün arzular. Her şeyde sen görün Allah'ım ya Rabbi. Her şeyde Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam görünsün Allah'ım. Her şeyde Kur'an-ı Muhyüsü görünsün Allah'ım. Bizi isyan ve günahlarımızdan ötürü Kur'an'a perde eyleme ya Rabbi. Bütün insanlık alemi Kur'an'ın uğruna muhtaçtır Allah'ım. Bunu sen biliyorsun sana ilan terbiyesizliktir Allah'ım. Bütün insanlık mürşitler beklemekte Allah'ım. Kur'an'ın nurunu neşredecek güvenlikler beklemek, beklemekte Allah'ım. Bize liyakat ihsan eyle ve bu çok âli vazifeyle bizleri tavsiye eyle Allah'ım. Rahmetinden ümit ederiz ki bu sayede günahlarımızı mağfiret edersin Allah'ım. Bizi en aziz, en şerif, en saadetli bir cemaatin arkasında İkinci saadeti cemaat eyle Allah'ım. O cemaatin adında o cemaate çığır açan, adının remsiyle bu yolu bize açan, o suada zümresine bizleri ilhak eyle ya Rabbi. Hepimizi sahip eyle Allah'ım. Hepimizi şakavetten masum ve mahfuz eyle Allah'ım. Hepimizi hadim Kur'an eyle Allah'ım. Yolunda varımızla yokumuzla kaim ve daim eyle Allah'ım. Senin Kur'an'ın ezaten bizlere ihtiyacı yoktur. Sen'in Kur'an'ına muhtaç olan bizler diyoruz ki, bizi çok muhtaç olduğumuz bu şeyden ayırma Allah'ım. Bizi talalet ve neslin zahratında, başıbocağı var eterkâlden bırakma Allah'ım. Kurbu huzuruna al Allah'ım. Himayeler al Allah'ım. Bizi himaye eyle Allah'ım. Masum ve mahfuz eyle Allah'ım. Aziz eyle Allah'ım. Şerif eyle Allah'ım. Kerim eyle Allah'ım. Latif eyle Allah'ım. Yine Sen'in İsm-i Azam'ını okuyarak duamızı bitirmek, münacaatımızı bitirmek, دقم في تلك الفتنة إذا دعي شاب عن صلى الله عليه وسلم بناه اجتداره اتباع الفرس حي قيوم عبد القدوس أسألك يا الله يا هُوَ يا رحيم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو القيوم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى طائر اخوان النبيين والمرسلين عدد خلقك ورضى نفسك وزنة عرشك ومداد كلماتك. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تجينا بها من جميع الاحوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها إنك على الدرجات وتبلونا بها احسن الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. رحمتك يا رحمة يا ارحم الراحمين يا دائما الفرج على البريه يا باسط اليدين بالعفية يا صاحب المواهب السنيه يا غافل الذنوب والخطيه صل على محمد خير الورى واغفر لنا ذنوبنا في هذه الوصيه واغفر لنا ذنوبنا في هذه وأوفي لنا ذنوبنا بحرمة, بحرمة القرآن بحرمة القرآن لنا ذنوبنا بحرمة حبيبك رحمة للعالمين يا من اذا دعي اجاب يا سريع الحساب يا غفور يا تواب اغفر ذنوبنا وادخلنا في زمره الصالحين ارحم من عظم مرضه وعز شفاؤه وقوي بلاؤه وانت ملجاه ورجاؤه وكثر داؤه وانت ملجاه ورجاؤه ارحم من ضاقت عليه الاسباب وغلقت دونه الابواب وتعذر عليه سلوك طريق اهل الثواب يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الحضل والإمتنان يا ذا المن والإحسان يا إله العالمين بُتُن أيام مزيج إن شاء الله تعالى بجن جبايل يا ربي حياة هل لفتة هل نختة هل عزمت لإلهية إدراك بسلم وفقين يا دائما بجنه السياسة نزل درجة نزل حديثنا إلى يا ربي ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من, من الخاسرين واغفر ذنوبنا وأدخلنا في جنة الصالحين ربنا لا تزيد قلوبنا بعد حديثنا هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك يا مصرف القلوب صرف قلوبنا الى طاعتك يا مصرف القلوب صرف قلوبنا الى طاعتك يا مصرف القلوب صرف قلوبنا الى طاعتك يا تعالى الفاتح